Herkese arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosu karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyorum. Ve de arkadaşlar mod paketi tanıtıyorum. Ve de arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videomuza like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi size eşyaları tanıtacağım. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar, burada bir sürü eşyalarımız var. Bunları tanıtacağım. Aşağıdaki verdiğim linki komut bloğuna girdiğinizde bu eşyalar size gelecektir. Önceki videomda anlattığım gibi. Şimdi arkadaşlar bunu bir giyelim. Bakın particle'lar çıkıyor ediyor. Çok güzel. Böyle bak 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 ne bak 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 bak, neyse. Etrafımızdan böyle şeyler geliyor. Bu kask ne işe yarıyor dersiniz arkadaşlar. Mesela bir yumurta alalım. Creeper aldık arkadaşlar, bu kadar. Etrafımıza koyduk, creeper'lar gidiyor. Bize hiçbir zarar vermiyorlar. Bakın. Yok oluyor, ölüyorlar arkadaşlar. Şimdi bunu giydik. Bu ne yapıyor dersiniz bu. Bakın göktaşı gibi bir şey düşüyor. Hop hop hop. Bakın arkadaşlar, kasması normal. O kadar komik giriyoruz yani. Birazcık da kassın arkadaşlar. Sizinkisi de kasar. Bu neydi? World of. Arkadaşlar bu helikopter gibi çıkıyor. Böyle burayı bombalıyor. İzleyin bakın. Bu böyle uçuyor arkadaşlar. Uç bakalım. Git bakalım. Bu böyle gidiyor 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 gidiyor. Oradan bunun gibi şeyler düşüyor. Burası komple full patlıyor arkadaşlar. Dur bir time set day yapalım. Time set day. Nerede? Düşman gerekiyor senin. Aa, geliyor. Bakın arkadaşlar, yukarılardan düşüyorlar. Of of of. Of, oyunum dondu. Öyle arkadaşlar yukarıdan düşüyor. Pantolon ne yapıyor derse, pantolonu da giyelim arkadaşlar. Pantolon ne yapıyor dersiniz. Bu arkadaşlar bu kar topunu attığımızda patlıyor ya. Ha bakın. Böyle biz düşüyoruz. Allah, sonsuzluğa düştük. Ben sonsuzluk istememiştim ama. Öyle bir şekilde düşüyoruz arkadaşlar onun düştüğü yere aynı şekilde. Ve de arkadaşlar hiçbir hasar almıyoruz. İsterseniz göstereyim. Dur şimdi. Tamam. Bakın. Şimdi yapalım.
Bakın arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmadı. Hiç canımız da gitmedi arkadaşlar. Bu Fred makinesi. Ha neydi? Ha bunu da biliyorum. Dur bir game mode'a git. Mode 1. Tamam. Arkadaşlar bundan böyle bir sürü koyuyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Buna böyle havai fişek gibi yukarı çıkıyor. Sonra buraya bir sürü ateş düşüyor. Ben birazcık uzaklaşayım da oyunum gene donmasın. Çıkıyor, bir müddet sonra aşağı bum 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 bum. Ateşler düşüyor arkadaşlar. Göstereyim. Hadi. Bakın. 3 tane mesela ondan düştü. Arkadaşlarınız böyle bir şekilde trolleyebilirsiniz. Bunu gösterdik, bunu gösterdik. Bunu gösterdik, bunu gösterdik mi? Ha arkadaşlar bu da böyle yukarı kaldırıyor. Bu ne kadar yaparsanız yapın böyle yukarı çıkartıyor arkadaşlar. Altına herhangi bir şey bırakmıyor. Sadece o kısmı yükseltiyor. Bakın. Bu da çok güzel bir mod. Şimdi fre makinesi neydi? Onu ben de bilmiyorum. Ha bunu da gösterdik arkadaşlar. Buna bakalım bir. Ha bunlar da başlatıyor arkadaşlar. Bunlar kumanda gibi. Bunu da gösterdik. Sıra bu kaldı. Remove makinesi. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şuradan bir uzaklaşalım. Remove makinesi siliyor arkadaşlar. Mesela oraya onu yaptık ya şimdi. Silen mi bilmiyorum ama. Gene takıldım. Tamam. Bu siliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yaptığınız şeyi istemiyorsanız. Bu ne yapıyor dersiniz? Bu da eşyaları bir daha size getiriyor. Bakın. Arkadaşlar. Dur şunları bir daha silelim. Edelim. Sil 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 sil. Bunlar da benim çok hoşuma giden modlar. Eğer arkadaşlar daha çok böyle mod tanıtımı istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın öbür modlarda. Bay bay.